Selamun aleyküm arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyelim ve hiç zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Bu dersimizde birinci ünitemizin 7. konusu olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı göreceğiz. Dikkatli bir şekilde dinlemeye gayret gösterelim. Çünkü bazı isimler ve kavramlar var. Dikkatli bir şekilde dinlemezsek bunları unutabiliriz. Öğrendiğimiz şeyleri dersten sonra tekrar edelim. İnşallah kalıcılığını sağlamış oluruz. Hazreti İbrahim'in babasının ismi Azer'dir. Bunu kesinlikle unutmayalım. Babasının ismi Azer. Eşinin ismi ise Sare'dir. Burada iki isim öğrendik. Bu isimler sınavlarda veya denemelerde karşımıza mutlaka çıkacaktır. Bunları kesinlikle unutmayalım. Babasının ismi Azer, eşinin ismi ise Sare'dir. Peki Hazreti İbrahim aleyhisselam nerede doğmuştur? Irak bölgesinde doğmuş fakat Filistin, Kenan, Mısır ve Mekke bölgelerinde yaşamıştır. Yani doğduğu yerde ömür boyunca kalmamış, çoğu bölgede yaşamıştır. Bunlardan en önemlileri Filistin bölgesi, Kenan, Mısır ve Mekke bölgeleridir. Peygamber Hazreti İbrahim aleyhisselam pek çok bölgede yaşamıştır. Hazreti İbrahim'in oğlunun ismi ise Hazreti İsmail'dir. Hazreti İsmail de babası gibi bir peygamberdir. Yani hem babası peygamber Hazreti İbrahim aleyhisselam hem de oğlu Hazreti İsmail aleyhisselam peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'de kendi ismiyle İbrahim Suresi adında bir sure vardır. Sevgili arkadaşlar, bütün peygamberlerin ismiyle bir sure yoktur. Sadece bazı peygamberlerin isimleri surelere verilmiştir. O surelerde o peygamberlerin başından geçen olaylar anlatılmıştır. İbrahim suresinde de Hazreti İbrahim'in yaşadığı dönemde yaptığı çalışmaları, tevhid faaliyetlerini, başına gelen olayları ne yapmıştır? Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah anlatmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim ile alakalı anlatılan olaylara kıssa denir. Kıssayı en baştaki dersimizde öğrenmiştik. Kıssa Kur'an-ı Kerim'de geçmiş toplumlarla, geçmiş peygamberlerle ilgili anlatılan olaylara verilen isimdi. Hazreti İbrahim'in başından geçen olaylar da kıssa örneğidir. Yani Kur'an-ı Kerim'deki kıssalardan bir tanesi de Hazreti İbrahim ile alakalıdır. Hazreti İbrahim'e inananlara Hanif denir. Bunu zaten anlatmıştık. Hazreti İbrahim tevhid inancını anlatırken, yani Allah'ın birliğini ve tekliğini anlatırken birçok insan kendisine inanmamıştır. Fakat kendisine inanan bazı insanlar olmuştur. Hazreti İbrahim'in getirdiği dine inananlara da Hanif denir. Buraya da dikkat edelim.
Hazreti İbrahim'in soyundan pek çok peygamber geldiği için peygamberlerin atası olarak kabul edilir. Zaten baktığımız zaman kendi oğlu Hazreti İsmail de peygamberdir. Fakat Hazreti İbrahim'in soyundan pek çok peygamber gelmiştir. Bu nedenle Hazreti İbrahim'e peygamberlerin atası denir. Hazreti İbrahim cömertliği ve Allah'a teslimiyeti ile bizlere örnek olmuştur. Zaten kültürümüzde pek çok defa duymuşuzdur Halil İbrahim sofrasını. Çünkü Hazreti İbrahim pek cömert bir insandı. Aynı zamanda tevhid mücadelesiyle Allah'a olan teslimiyetiyle de diğer insanlara ne yapmıştır? Örnek olmuştur. Allah'a olan teslimiyetine en güzel örneklerden bir tanesi Hazreti İbrahim rüyasında oğlunu kurban ettiğini görünce bunun Allah'tan gelen bir mesaj olduğunu anlamış ve oğlunu kurban edecekken Allah'ın onlara kurban etmek için bir koç göndermesi teslimiyetine en güzel örnektir. Hazreti İbrahim rüyasında pek çok defa oğlunu kurban ettiğini görünce durumu oğluna anlatmıştır. Hazreti İsmail de bunun Allah'tan gelen bir mesaj olduğunu bildiği için babasına teslim olmuştur. Babası da onu kurban edecekken Yüce Allah onları bir sınava çekmişti. Ne yaptılar onlar? Hazreti İbrahim bu sınavdan başarıyla geçince Yüce Allah onlara kesmeleri için bir koç gönderdi ve onlar ne yaptılar? O koçu kurban ettiler. Yine devam ediyoruz Hazreti İbrahim ile alakalı durumlara. Çocukluğundan itibaren putlara hiçbir zaman tapmamıştır. Kendi çabasıyla Allah'ı bulmuştur. Hazreti İbrahim doğduğu dönemde insanlar putlara taparlardı. Hazreti İbrahim'in babası bile put ustasıydı. En başta öğrendiğimiz gibi Hazreti İbrahim'in babasının ismi Azer'di. Azer o dönemde put yapan bir put ustasıydı. Fakat Hazreti İbrahim babasının yaptığı işe rağmen hiçbir zaman putlara tapmamıştır. Doğduğu dönemden itibaren büyüyünceye kadar hiçbir zaman putlara tapmamıştır. Tevhid yani Allah'ın birliği ve tekliği inancını insanlara anlatmıştır. Tevhidi öğrenmiştik zaten. Tevhid Yüce Allah'ın birliğini ve tekliğini kabul etmekti. Hazreti İbrahim de ne yapmıştır? Allah'ın birliğini ve tekliğini insanlara anlatmıştır. Onların taptığı putların hiçbir fayda sağlamadığını anlatmaya çalışmıştır. Sevgili arkadaşlar, burası da önemli. Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa etmiştir. Yani Kabe'yi ilk inşa eden kişi Hazreti İbrahim aleyhisselam ve oğlu Hazreti İsmail aleyhisselamdır.
Dönemin hükümdarı Nemrut'la mücadele etmiş, doğruları anlatmış fakat halkı ve Nemrut kendisine inanmamıştır. Dönemin hükümdarlarına Nemrut denirdi. Dönemin hükümdarının ismi Nemrut'tu. Nemrut putlara tapan, yanlış yolda olan bir insandı. Hazreti İbrahim kendisine defalarca doğruyu anlatmasına rağmen hiçbir zaman Hazreti İbrahim'i dinlememiş, halkıyla birlikte Hazreti İbrahim'e karşı gelmiştir. Hazreti İbrahim'in babası Azer, Nemrut'un emrinde çalışan, Nemrut'a put yapan bir put ustasıydı ve babası da Hazreti İbrahim'e inanmadı. Hazreti İbrahim bir peygamberdi, babası ise Nemrut'a put yapan bir put ustasıydı. Nemrut dönemin hükümdarıydı. Azer de Hazreti İbrahim'in babası Azer de onun emrinde çalışan, ona put yapan bir put ustasıydı. Azer kendi oğlu Hazreti İbrahim'e inanmamıştı. Bir gün Hazreti İbrahim eline bir balta alarak bütün putları kırmış ve baltayı en büyük putun boynuna asmıştır. Hazreti İbrahim tevhid inancını insanlara anlattıktan sonra insanlar kendisini dinlememişlerdir. Putlara tapmaya devam etmişlerdir. Hazreti İbrahim de eline bir balta alarak o dönemde var olan putların hepsini kırmış, baltayı da en büyük putun boynuna asmıştır. İnsanlar bunu Hazreti İbrahim'in yaptığını anlamışlardır ve Nemrut'a şikayet etmişlerdir. İnsanlar gelip bakmışlar ki putların hepsi kırılmış, balta da en büyük putun boynuna asılı. Tabii ki bunu Hazreti İbrahim'in yaptığını anlamışlar ve onu Nemrut'a şikayet etmişler. Nemrut Hazreti İbrahim'i yakalatıp neden yaptığını sorunca Hazreti İbrahim boynunda balta olan putu göstererek o yaptı, balta onun boynunda demiştir. Burada Hazreti İbrahim onlara bir mesaj vermek istemiş. Balta en büyük putun boynunda asılı, onun yaptığını söyleyerek ne yapmıştır? Onların dikkatini çekmeye çalışmıştır. Nemrut ise iyice, iyice sinirlenmiş ve o cansız bir varlık, o bir put, taştan topraktan yapılmış bir varlık nasıl olabilir de putları kırabilir deyince Hazreti İbrahim de işte sizler kendi elinizle yaptığınız hiçbir faydası olmayan cansız varlıklara neden inanıyorsunuz? O boynunda balta asılı olan put bu putları kıramazken siz ondan neden yardım diliyorsunuz? Neden ondan fayda bekliyorsunuz diyerek ne yapmıştır? Onların dikkatini çekmeye çalışmış. Fakat Nemrut iyice sinirlenmiş, büyük bir ateş yaktırarak Hazreti İbrahim'i ateşe attırmıştır. Fakat Hazreti İbrahim Allah'ın da dilemesiyle ateş kendisini yakmamıştır. Yüce Allah ateşe emrederek Hazreti İbrahim'e serin olmasını istemiştir. Ateş de Hazreti İbrahim'i yakmamıştır. Allah ne yapmıştır? Hazreti İbrahim'i kendi katına çıkarmıştır. İnsanlar onu öldürdüğünü zannetmişlerdir. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de bu şekilde tamamladık. İnşallah dersimiz sizlere faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.